Abi ben gittim Suri, Suri Muri geziyor yani abi. Yani yani yani. Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam.
Şimdi gir oyuna, oyuna gir. Ha şükür. Allah aşkına R T X sistem kullanıyoruz. Oyuna girmek için bekliyorum. Üf, yüklendi şükür. Sunucular, sunucu to be to be giriş yap harcı sunucu tak tak. Gir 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 gir. Ay göğüslerim bisepslerim ağrıyor ya. Bugün çok bastım. Offline login diyor. Yine mi burası ya? Yazalım mı bu şifreyi?
Abi sen bu sen bu yüzden şifreni göstermiştin değil mi?
Evet. Ben bu ha hatırladın mı?
Doğru. Hı hı.
Ben bu ayarı yaparken insanlara insanlar burayı yapamıyordu. Öğrenmek istiyorlardı. Ben de bunun videosunu çektim. Bayağı etkileşim aldı video. Yani yükledikten yaklaşık iki buçuk üç saat sonra bir baktım. Ananı sikeyim bin beş yüz iki bin izlendi dedim. Vay ananı sikeyim. Ama sonra gitti.
İyi olmuş lan. Neden herkese gösteriyorsun yani bu hileyi?
Ne yapayım? Hesaplar çalındı abi, ne yapayım? Yani burası bizim mahalle yani, anladın? Burası bizim mahalle. Biz adamı döveriz. Ne oluyor lan, nereye? Ha. Vurma vurma vurma. Vurma Amerikalı o e vurma. Ya karışma lan. Ha ha ha. Burası bizim mahalle.
Oyunum dondu, dur, oyunum dondu, oyunum dondu, dur dur dur.
Ben bir şey yapmam abi, sen ne tripleniyorsun kendi kendine.
Ben sana altın elmayla vuruyordum. Hain pezevenk.
Alt F dört koy abi.
Oğlum ben ben de böyle şey oluyor ya. Nedense bir anda donuyor oyun.
Monica Clinton ipneliği ya. Yaz abi buraya Yusuf.
Genelde herkeste olan bir şey mi?
Yedi evet. Al. Star. <laughs> Yiğit gelecek buraya, neden Yusuf'un ismi var yukarıda? Ya, ne yapayım ben ya? Zaman yukarı yazarım. Star. Y N Z. Altın abi. G büyük harfle G O V M O R büyük değil mi? Son otuz bir.
Nereye yazıyorsun şu an onu?
Tabela ya. Enter abi. Stage öyle yazdım. İşte burası bizim mahalle. Burası bizim mahalle. Abi Minecraft eğimi atıyor. <laughs> Valorant eğimi antrenmanı kısayım. Tak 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 tak.
Bu oyundan atması can sıkar yalnız ha.
Ya zaten ben büyük ihtimalle Hero kullanacağım yani, bu hileyi kullanmam.
Niye?
Ya ben sizin gibi P V P atmıyorum ki. Ben içerik üretiyorum. Takılıyorum. Geziyorum, eğleniyorum. Gidip insanları kesmiyorum. Tak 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 yapmıyorum yani. Anladın abi?
Ben kesiyorum ya. Ben kestim.
Kesiyorsunuz abi siz. Siz seks yapıyorsunuz ya.
Points.
Abi on beş dakika boyunca ayar yaptım. iki saniye sonra oyundan attım.
Ne yapayım? Ne istiyorsun yani benden? Ben
Öyle olursa ben de Orion'dan devam edebilirim yani.
ne? Birbirini V S mi çağırdı? O zaman Nuke'mi kurarım abi. Gelirim Racon. Bu niye boş ama?
Zaten bu sürümde Ho- e, Orion'da çalışıyordur ya.
Bu sürü Orion çalışıyor mudur? Çalışıyordur galiba. Bu cihana sığmasam. Bu cihana sığ. Çok fazla kit var burada ya. Ne, nerede ne yapıyor ne diyor çok karmaşık.
Oğlum o YouTube mekanda çekelim.
Ya ben zaten şu an kayıttayım. Naber kank? Naber kank? Naber kank? Naber kank? Naber kank? Adam öldü dayı. Neyse ben video kaydındayım ama yani yani video <laughs> asıl temelinden kaydı gitti. Neyse, neyse dostlar, canlarım, ciğerlerim. Olay şu. Yaklaşma da olma bana, orada uzakta kalma piç gibi.
Hilemi ayarlıyorum ama.
Ee, şey yaptık. Klan kurduk. YüceTürk. Comeback. Star Y N Z, Gomlar ben. Klana üye alımları başladı. Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz abi e, Discord kapalı abi. Şimdi sen nasıl diyor öyle böyle yap yani. Vurma oğlum, vurma vurma. Vurma. <laughs> Neyse şimdi siz diyeceksiniz abi Discord kapalı abi biz nasıl oğlum Discord kapalı olabilir ama yani goodbye D P I var. Herkes nameci. Yani bir sonraki videoda görüşme dileğiyle diyeceğim de video çok kısa oldu bir oğlum.
Harbi bu kadar niye bu kadar kısa yaptın?
<laughs> Ya ben bilmiyorum.
Daha, sen daha niye plan yapmadan bir şey yapmadan direkt videoyu başlattın birader?
Ee, doğaçlama. O elmas diyeceğim de lan bu netherite var bende, alışmışım Survivor oyunu oyna. Twitter'ı bıraktım gündeme full Survivor oynuyorum ya. Ben bu cihana ne?
Oo oğlum Flight da çalışıyor lan. Fly çalışıyor.
Fly çalışıyor mu?
Evet.
Kısa Amerikalı ovaya. Yalnız çalışıyordu gerçi.
Oğlum Fly daha çok işe yarar.
O zaman Fly kullan oğlum.
Dur bakayım.
<clears throat>
Oğlum Fly bayağı işe yarar. Ama yüksekten düşünce hasar yiyorsun.
O zaman no fall damage.
O çalışıyor mudur acaba?
Ya belki çalışıyordur.
Yok çalışmıyor.
Çalışmıyor mu? Abi hayatıma gördüğüm en düzensiz stage ya.
Neyse dikkatli gel o zaman.
Hayat, hayatıma gördüğüm en düzensiz stage ya.
Şimdi siktir et siteyi miteyi de. Jetpack'i kaç yapmıştın sen?
Jetpack. Ben jetpack hatırlamıyorum ki. Jetpack genellikle hangisi hoşuma gidiyor sonra göre ayarlıyorum. Bakıyorum bu güzel gidiyor. Hmm, tamam o zaman bunu kullanayım. Şu an hile kapalı bende. Hile açık değil. Hile aktif hale niye getirmiyorum ben? Dedim Orion çalışıyor mu?
Bilmiyorum denemedim.
Siktir oyundan attı.
Yok. bir on sekizlikte çalışmıyor kardeş diyor ya. bir on sekiz on ikide çalışmıyor kardeş. Sen diyor git bir nokta bir nokta elli oyna. Tamam abi. Sen öyle diyorsan öyle olsun abi. Sen niye racon kesiyorsun ki abi? Yani. Yani. Gerçekten bu base'in bir toparlanması gerek. Burada kaç yüz tane kit var veya kaç bin tane kit var hiç bilmiyorum. O kadar herhangi bir bilgim yok gerçekten. Bu, bu Star yine zaten A F K kalmış. Ondan şeyimde. Evet, dediğim gibi e, şu an YüceTürk klanı, yani iki B iki T P E klanımız YüceTürk tekrardan kuruldu. Tekrardan yani faaliyetlere geçmeye başladı. Klana gelebilirsiniz. Klana katılabilirsiniz. Yani klan gayet güzel, mükemmel. Yani yerli ve milli. <laughs> Yani sizi burada bekle, buraya gör, ah! Buraya sizi burada beklerim, görmek isterim ya, burada görmek isterim. Beraber geliriz, chatte sohbet muhabbet ederiz. Ki yakında zaten e, klan kit, P V P kit çekişlerimiz olacak. Burada P V P kit, Nested kit, build kit çekişlerimiz olacak ve aynı zamanda map art çekişlerimiz olacak. Sizi buraya bekliyorum. Yani dört dörtlük bir klan. Yani şahsen ben kendim buna kefilim. Yusuf Y D olarak, Yusuf Y D güvencesi altında. Yani dediğim gibi tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.